Merhaba arkadaşlar, bu ise bitki dijital operatörden nasıl internete girebileceğinizi anlatacağım. Arkadaşlar, bu internet nadir değildir. Her senede bir olur. Yani bir sene bir ay gitti, ikinci ay yaptı. Ben çok yaptığım için artık. Ne kadar arkadaşlar, 4 defa yapabiliyorsunuz. Dördüncü defasını yapamıyorsunuz. Bir paketlere tıklıyorsunuz. Ekran gelmesi tıklıyorsunuz. Şuna tıklıyorsunuz bir kere. Ekran gelsin. Video biraz bazen çok bekletebiliyor. Bekletmesinden siz bekletiyorsa beklemeniz lazım. Başka bir şey yok. Arkadaşlar bakın, arkadaşlar abone olmuyorsunuz kanalıma. Niye? Ben her gün sizin için video atmaya başladım. Yeni katıldım bu arada. Arkadaşlar ne olur abone olun bana. İzliyorsunuz, abone olmuyorsunuz. İzleyici toplayamıyorum. Ne olur arkadaşlar, ne olur ben kanalıma abone olun arkadaşlar. Bakın ben de bir abonem var. Bu kanala çok abone olmalı. 1000 abone olmam, 5000 abone istiyorum. Bu videoda 5000 abone. Arkadaşlar bakın gelmiyor ekran. Sürekli o süre arkadaşlar bakın geldiği gibi şuna tıklıyorsunuz. Yani sonra size sıfıra o kafadan şeyler atın. Kafadan attığınız şeylerden sonra sırada kafadan atın. Her yeri kafadan atmalısınız. Arkadaşlar her yeri kafadan atmalısınız. Devam diyelim. Tamam. Sonra geliyorsunuz. Sonra işlem diyorsunuz. 3 dakika adı kapatıyorsunuz. Kapatıyorsunuz. Ben şu anda gelmedi.